Cimbom Galatasaray, Avrupanın Fatihi Sarı Kırmızı Aslan, besletmedi bak aslan Cimbom Galatasaray, Avrupanın Fatihi Sarı Kırmızı Aslan, besletmedi bak aslan Onlar ne bilir, Avrupa kupasını Belki rüyada görür, bu şanlı armasını Sizi yendik tüm cihanda, ultra aslan arkamızda Kampiyonluk bizim işimiz bak şimdi sağda En büyük aslan, Cimbom Galatasaray Saray. ay ay cim cim sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah nefin ortasında alev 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 maşallah sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah nefin ortasında alev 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 maşallah cim Galatasaray fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan Cimbom Allah'tan saray Avrupa'nın var